Sayın Sakarya Muhtarlar Federasyonu Başkanı, değerli İlçe Muhtarlar Derneği Başkanları, Ziraat Odalarımızın değerli Yönetim Kurulu Başkan ve üyeleri, değerli çiftçilerimiz, saygıdeğer hazırız. Sakarya Ziraat Odaları İl Koordinasyon Kurulu'nun aldığı karar gereği geçtiğimiz hafta başından itibaren ziraat odalarımızın yöneticileri ve personelleri fındık üreticilerimizle yüz yüze ve telefonla görüşerek Toprak Mahsulleri Ofisi'nin 2024 yılı müdahale alım fiyatı olarak açıklamasını istedikleri fiyatı sordular. Fındık üreticilerimiz yaptıkları fındık üretim faaliyetinin kendileri için ekonomik bir faaliyet olduğunu, bu üretim faaliyetinden elde edecekleri kazanç ile yaşamlarıyla ilgili ihtiyaçlarını karşılayacak bir gelir elde etmek istediklerini, bu sebeple de özellikle ülkedeki enflasyon dikkate alınarak fındık müdahale alım fiyatının tespit edilmesini talep etmişlerdir. Üreticilerimizin bir kısmı Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK'in açıkladığı gibi %70'lerin üzerinde enflasyon olduğunu söylerken bir kısmı da yaşamsal ihtiyaçlarına ilişkin enflasyonun %100'lerde olduğunu ifade etmişlerdir. Üreticilerimiz 2024 yılı fındık müdahale alım fiyatının da önceki yıla göre hissettikleri enflasyon oranında arttırılarak açıklanmasını istemişlerdir. Yapılan görüşmeler sonrasında fındık üretimi yapılan ilçelerin ziraat odaları üreticilerin açıklanmasını bekledikleri ortalama fındık fiyatını tespit etmişler ve bugün Hendek Ziraat Odası'nda yaptığımız İl Koordinasyon Kurulu toplantısına sunmuşlardır. Üreticilerimizin beklentileri <clears throat> üreticiden üreticiye farklı fiyatlarda olmakla birlikte fındık üreticilerimiz 145 TL bölü kilogram ile 160 TL bölü kilogram arasında bir fiyatın müdahale alım fiyatı olarak açıklanmasını istemişlerdir. Sakaryalı fındık üreticilerimiz 2024 yılı müdahale alım fiyatı olarak TL Toprak Mahsulleri Ofisi'nin TMO'nun kilogram başına 145 TL ile 160 TL arasında bir müdahale fiyatı <clears throat> açıklamasını istemektedirler. Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından açıklanacak 2024 yılı müdahale alım fiyatı kadar alım şartları ve kriterleri de üretici lehine piyasa fiyatı ve piyasa düzeni oluşması adına son derece önemlidir. Bu sebeple Toprak Mahsulleri Ofisi'nin bu yılda müdahale alımı sırasında Karasu, Kocaali, Akyazı, Hendek, Ferizli, Erenler, Adapazarı ilçelerinde alım noktaları oluşturarak günlük ve toplam alım miktarlarıyla piyasaya etki edecek alım politikası uygulamasını beklemekteyiz. Değerli basın mensupları, saygıdeğer hazırun. 2024 yılı fındık hasat sezonunda geçici tarım işçilerine ödenecek olan günlük fındık toplama ücreti ile ilgili üreticilerimizden gelen talepler doğrultusunda tespit ettiğimiz ortalama günlük yevmiye tavsiye fiyatımız 800 TL'dir. Üreticilerimiz Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından açıklanacak müdahale alım fiyatının ve piyasa fiyatlarının beklentileri doğrultusunda olması halinde bu ücretleri yukarı yönlü revize edebileceklerini de belirtmişlerdir. Fındık fiyatlarının üreticilerimizin beklentileri doğrultusunda oluşması durumunda Sakarya Ziraat Odaları İl Koordinasyon Kurulu olarak belirlemiş olduğumuz günlük fındık toplama yevmiye tavsiye fiyatını yukarı yönlü revize edeceğiz. 2024 yılı hasat sezonunda uygulanacak olan patos tavsiye ücreti de 2500 TL bölü saattir. 2024 yılı fındık hasadının ülkemiz ve üreticilerimiz için kazançlı ve bereketli olmasını diler, saygılar sunarız. Sakarya Ziraat Odaları İl Koordinasyon Kurulu Başkanlığı.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
İnşallah. Civarında satılan limon bugün 70 liraya kadar çıkmışsa burada bir sorun var demek. Tüketici adına da sorun var demektir. Üretici adına da limonu kullanan, limona ihtiyacı olan sanayici adına da sorun var demektir.
Ülke ne kadar üreteceğini, ne kadar ihtiyacı olduğunu bilmeli ve ihtiyacına göre de üretim yapmalı. Bu kaynakların doğru kullanılmasını, kaynakların ve üretilmiş olan zenginliğin heba edilmemesini getirecektir. İnşallah önümüzdeki yıl uygulamaya başlanacak olan teşvikleriyle, cezalarıyla sözleşmeli üretim modeli ve tarımda planlama bahsettiğiniz birçok sorunu ortadan kaldıracak. Diğer taraftan fındıkta lisanslı depoculukla ilgili uygulamalar Türkiye'nin değişik yerlerinde <clears throat> zaman zaman yapıldı. Mesela Düzce'de fındıkta lisanslı depo kuruldu. Ancak fındık üreticimiz ilgi göstermediği için maalesef kapanmak zorunda kaldı. Fındıkta en büyük problemlerimizden bir tanesi emanetçilik. Üreticimizin elinde bulunan fındığı kendi saklamak yerine sanayiciler ya da tüccarlar eliyle emanete bırakıp <clears throat> sonrasında ihtiyacı olan sanayicinin ihtiyacını karşılamaya gider ve bize de zarar olarak dönen bir uygulama olarak bugüne kadar karşımıza çıktı emanetçilik uygulaması. Fındığımızı para ettirmek istiyorsak arz talep dengesini bizim lehimize oluşturmak zorundayız. Bunun yolu piyasanın ihtiyacının altında piyasaya ürün sürmekten geçiyor. Emanete bıraktığımız her ürün <clears throat> bu ürünü talep edenlerin eline ihtiyacı olan ürünün geçmesine sebebiyet veriyor. Fındık biraz önce söyledim. Yurt dışına ihraç ettiğimiz bir ürünümüz ve bu ihracatı yapan ihracatçılarımız <clears throat> yurt dışında bağlantılarını alivre satış dediğimiz önceden miktar ve fiyat konusunda karşı tarafı ve kendilerini bağlayıcı ön sözleşmelerle yerine getiriyor. Yani alivre satış yapan bir ihracatçı fındık tarlada yetişmeye çalışırken ihracatçı tarafından yurt dışına satılıyor. Fiyatı ve miktarı konusunda taahhütler veriliyor. Dolayısıyla böyle olunca Taahhüdünü yerine getirmek için fındığa ihtiyacı olan ihracatçı bu fındığı üretici tarafından piyasaya arz edilen miktarlarla rahat karşılayabiliyorsa kendi lehine olan fiyatlarla alma yolunu seçiyor. Sonuçta herkes için bir ekonomik faaliyet. Herkes kendi menfaatini düşünüyor. Ama ihtiyacı olan ürünün piyasaya gelmediğini, yurt dışına taahhütlerini yerine getiremeyeceğini ve sözleşmeden kaynaklı cezaların devreye gireceğini bildiğinden yeterli ürün gelmiyorsa fiyatları arttırarak piyasaya daha fazla ürün gelmesini sağlamaya çalışıyor. Bakın geçen sene bu süreçle ilgili <clears throat> bir tecrübe yaşadık. Sezon öncesinde ihracatçılar ve işin ticaret tarafı fındığı çokmuş gibi göstermeye çalıştı. Bu bir kendi lehlerine piyasa oluşturma adına her yıl denedikleri bir uygulama. Geçen sene de aynısını yaptılar. Biz dedik ki geçen sene iklim koşullarından kaynaklı hastalık ve zararlılar sebebiyle de müthiş bir rekolte kaybı var. Beklenilen fındık yok. Üreticimiz malına sahip çıksın. Piyasanın talebinin altında ürün sürsün. İhtiyacı kadar satsın. İhtiyacı olmayan malı elinde tutsun. Fiyatlar hızla yükselecek dedi. Toplantılar yaptık. Sosyal medyadan basına yaptığımız açıklamalarla üreticimizi uyarmaya çalıştık. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin açıkladığı 82 lira 50 kuruşun altında başlayan yaklaşık 75-78 lira aralığında başlamıştır fiyatlar. Geçen sene serbest piyasada. Fiyatların ürün patoza vurulup da boş çok çıkmaya başlayınca sonuçta fındığın beklenildiği kadar çok olmadığını gören ihracatçılar fiyatları arttırmaya başladı. 130 liraya kadar fındığını satan üretici oldu. Bu yaşanmış bir tecrübe. Bu senede sezon öncesinde gene aynı yaygarayı kopardılar. Fındık çok. Geçen seneden çok daha fazla fındık var. Geçen sene biz rekolte tahmin çalışmasını bu yıla göre biraz daha erken yapmıştık. Bizim rekolte tahmin çalışmamızdan sonra iklim koşullarından ve hastalık ve zararlıların etkilerinden dolayı önemli kayıplar yaşandı. Kuraklıktan, aşırı sıcaklıktan dolayı müthiş dökülmeler oldu.
Fındık patoza girince çıktı bunlar ortaya. Şimdi bu sene rekolte çalışmamızı geçen seneki çalışma başlangıç tarihine göre biraz daha geç yaptık. Bugün toplantı yapıyorum Oda Meclisi'nde Akyazı'da. Üreticilerimizden bir tanesi aynı zamanda meclis üyemiz dedi ki başkanım Akyazı basın açıklamamızı siz değerli basın mensuplarımızın huzurunda ve siz değerli hazırının huzurunda basın açıklamamızı yapmaya başlıyoruz.
Başkanım söz almak istiyorum ben. Basın açıklamasından önce bir söz alabilir miyim?
Tabii elbette.
Adım Yavuz Birincioğlu. Ben de 4 kilo mesafe yerde hayvancılık yapıyorum. Daha önce misafir arkadaşlara, hepsine muhtar arkadaşlarıma ve siz başkanlar hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim.
Dediğim gibi mısır üretiyorum, hayvancılık yapıyorum, fındık üretiyorum. Bir hafta önce fındıkları sulamaktan çıktık tarlada. Fındıkları da sulamaktan çıktık. Ülkemizde ben 60 yaşında olmama rağmen Avrupa'da da kaldım bir müddet. Ülkemizde tarım bir politikası gelişmemiş şeydir. Bir hafta sonra fındık toplayacağız. Şimdi fiyat açıklaması yapıyoruz. Hükümetten hiçbir yetkili yok. Yani fiyat isteyeceğiz daha doğrusu. Biz açıklama yapacak ne olacak? Onun için bir yıl önceden bilmemiz lazım bizim bu fiyatları. Sizden önerim bu şekilde çalışmanızı ben size ısrar ediyorum. Fındık için de öyle, mısır için de öyle. Mısır da şimdi 10. aylarda mısır yapacağız. Onun da fiyatı belli. Yani herkes bana katılacaktır yani. Hiçbir şey güzel değil Türkiye'de. Yani ben siyaset yapmak istemiyorum, bu hükümeti eleştirmiyorum. Yani 40 yıldan beri böyle. Tütün yapıyordu, tütünden gelme insanları. Onun fiyatı da tütüne bir hafta kala şey oluyordu. Sonra bu fındıkla dünyada ses getiriyoruz. Dünyada birinciyiz. Ya bizim niye lisanslı depoculuğumuz yok? Tüccar bakıyorsun yeni şey yapıyor tüccar. Yeni fındık almaya başlıyor. Ya tüccar bizden çok para kazanıyor. Zengin oldu, biz olamadık ya. 10 seneden beri bir arabamı değiştiremedim. Bu şeyleri birden yapıyorum. Ya bu, bir yerde yanlışı var ama bizde mi var? Bizi yönetenlerde mi var? Biz para kazanamıyoruz ya.
Evet.
Adam gidiyor kendisi çalışıyor. Altında mis gibi arabası var ya. Biz çoluk çocuk çalışıyor. Komşularımız da çalıştırıyor. İşçi de çalıştırıyor. 10 seneden beri bir araba değiştiremedik ya. Bunu araştıralım ne oluyor bize diye.
Tamam.
Ben sizden bunu istirham ediyorum.
Teşekkür ederim.
Madem dernek başkanısınız.
Dernek başkanı değil, Ziraat Odaları değil, koordinasyon başkanı.
Yani koordinasyon başkanısınız.
Evet. Bir,
Yani lisanslı depoculuğu kuralım bu ülkede.
tamam. Bir, Sayın Muhtarımızı ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sayın Muhtarımızın yapmış olduğu ilk tespit, ülkede bir planlı tarım yapılamamasına ilişkin sıkıntısını ve derdini dile getirdi. Tarım Bakanlığımızın bu konuda uygulamaya koyduğu ve bu önümüzdeki yıl itibarıyla da başlanacak olan tarımsal planlama ve sözleşmeli tarım uygulamaları mevzuatı kanunlaşarak yürürlüğe girdi. Bu doğrultuda ben Sakarya İli Tarımsal Planlama Kurulu üyesiyim. Bu yıl içerisinde Sayın Valimizin başkanlığında benim de Tarım İl Müdürlüğü'nün de Sakarya'daki tarımla iştigal eden üretici birliklerinin de üniversitenin de içinde yer aldığı planlama kurulu Sakarya'daki mevcut toprak yapısı ve iklim koşullarını gözeterek üretilebilecek ürünler konusunda planlamasını yaptı ve bakanlığa iletti. Bu her ilde yapılan ve bundan sonraki süreçte o ilde yetiştirilebilecek olan ürünlerin yetiştirilmesini ve bu ürünleri planlama çerçevesinde yetiştiren ürünlerin de üreticilerin de desteklenmesini içeren bir süreç. Türkiye bu plansızlıktan önemli sıkıntılar çekti. İşte geçmiş yıllarda Türkiye'nin buğday ambarı diye gördüğümüz Konya Ovası planlama eksikliğinden kaynaklı üreticilerin buğday ekmek yerine, tabi buğday yerine mısırı tercih etmeleri de o dönem içerisinde Mısır'da ekonomik kazancı daha fazla görmeleri sebebiyleydi. Sonuçta Konya Ovası mısır ekmeye başladıktan sonra mısır da aşırı su gerektiren bir bitki olduğu için yeraltı sularının aşırı kullanılmasıyla yeraltı sularında önemli miktarda aşağı çekilmeler ve bunun sonucunda da obruk dediğimiz toprakta çökmeler meydana geldi. İşte bakanlığın yaptığı bu planlamayla artık bölgesel özellikler gözetilerek o bölgede üretilmesi istenen bölgenin toprak yapısına ve iklim koşullarına en uygun ürünlerin üretilmesi sağlanacak. Bu doğrultuda hem teşviklerle üretici bu manada yönlendirilirken planlama dışında üretim yapmaya kalkan üreticilere de idari para cezaları uygulanacak. Bu geç geç kalmış bir uygulamaydı. Bunu bugüne kadar yapmamış olmaktan dolayı hem ülkemiz kaybetti, hem üreticimiz kaybetti. İşte biraz önce bahsettiğim gibi Konya'da obruklar oluşmasıyla varlıklarımızı kaybetmeye başladık. Ancak atılan adım olumlu bir adım. Bakanlığın bu yöndeki mevzuatı oluşturuldu, uygulamaya konuldu. Planlama kurulları çalışmaya başladı. İnşallah önümüzdeki yıl itibarıyla da Türkiye'nin her yerinde planlı tarım uygulamaları başlamış. Kendisine teşekkür ediyorum. Çiftçilerimizin sorunlarıyla ilgili ya da taleplerini dinlemeye yönelik her yaptığımız toplantıda birlikte hareket ediyoruz. Toplantılara birlikte katılıyoruz. Çünkü biz muhtarlarımızı önemsiyoruz. Ve muhtarlarımızı ziraat odalarının fahri üyeleri olarak görüyoruz. Muhtarlarımız da bu manada dayanışma içerisinde çiftçilerimizin her türlü meselelerine, sorunlarına çözüm bulmaya çalışıyor. Bugün İsmail Hakkı Topaloğlu var. Yine Akyazı Muhtarlar Derneği Başkanımız Ahmet Savaş var. Ferizli Dernek Başkanımız Haluk Onay var. Erenler Muhtarlar Derneği Başkan Vekili Sayın Erdal Balcı var. Adapazarı Muhtarlar Derneği Başkan Vekili Bayram Demirci aramızda. Kocaali Muhtarlar Derneği Başkanı Bilal Pazar aramızda. Hendek Muhtarlar Derneği Başkanı Halit Bektaş aramızda. Kaynarca Muhtarlar Derneği Başkanı Şafak Altıntaş aramızda. Söğütlü Muhtarlar Derneği Başkanı Cihan Çakırsoy aramızda ve Karabüçek Muhtarlar Derneği Başkanı Yunus Emre Topal kardeşimiz de aramızda. Yine Hendek ilçemizin muhtarları da aramızda, çiftçilerimiz de toplantımızda. Ben Sakarya Ziraat Odaları İl Koordinasyon Kurulu Başkanı olarak toplantımıza katılan değerli muhtarlarımıza ve siz değerli çiftçilerimize, bütün Ziraat Odası başkanlarımız adına teşekkür ediyorum. Yaptığımız toplantının fındık üreticilerimiz için ve ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum.
Muhtar başkanı getirdin mi? Nerede?
Şafak'ın soyadı Altıntaş'tı. Hasat dönemi öncesinde üreticilerimizle görüşerek üreticilerimizin beklentilerini direkt üreticimizin ayağına giderek yüz yüze görüşerek üreticimizin ağzından öğrenmeye çalışıyoruz. Bu yönde <clears throat> geçtiğimiz yıllarda yaptığımız çalışmayı bu yılda devam ettirdik. İlimizin temel ürünlerinden olan <clears throat> fındık hasat dönemi yaklaşırken ve kısa bir zaman önce de Sakarya Fındık Rekolte Tahmin Komisyonu çalışmalarını Tarım Müdürlüklerinin teknik personeli ve Ziraat Odamızın teknik personeliyle birlikte sahada yapıp sonuçlarının da tarafımıza iletilmeye başlamasından sonra üreticilerimizin hem sahadaki mevcut üretimle ilgili kaygılarını hem oluşacak fiyatla ilgili beklentilerini tespit etmek amacıyla bir çalışma yaptık. Fındık üretimi olan bütün ilçelerdeki Ziraat Odası başkanlarımız, Ziraat Odası çalışanları, teknik personel, üreticilerimizle görüşmek suretiyle 2024 yılı Toprak Mahsulleri Ofisi'nin açıklayacağı müdahale alım fiyatıyla ilgili beklentilerini sorduk. Yaklaşık bir haftadır devam eden bir çalışmaydı. Ama öncesinde bütün oda başkanlarımız, çalışan personel, üreticilerimizle bir araya geldiği her ortamda gerek üretimle ilgili, gerek rekolte ile ilgili, üretim alanlarındaki hastalık ve zararlılarla ilgili ve üreticinin 2024 yılı müdahale alım fiyatları ile ilgili beklentilerini üreticimize sorarak öğrenmeye çalışıyorduk. Son bir haftadır ve özellikle dün itibarıyla da daha yoğun bir şekilde üreticilerimizle görüşerek üreticimizin bu yöndeki düşüncelerini aldık. Sakarya Ziraat Odaları İl Koordinasyon Kurulu Başkanlığı olarak da aldığımız bu görüşleri değerlendirdik. Üreticinin beklentilerini, sahadaki durumu, üretim miktarları ile ilgili Rekolte çalışması yapan personelin, teknik personelin bize ürettiği üretimle ilgili her türlü bilgileri bir araya getirip değerlendirerek bugün daha önce açıkladığımız gibi 2024 yılı mısır fındık müdahale alımı ile ilgili üreticimizin gerek fiyat gerek alım koşullarına ilişkin beklentilerini kamuoyuyla paylaşacağımız bir basın açıklaması metni hazırladık. Bugün basın mensuplarımız ve sizlerin huzurunda kamuoyuyla bunu paylaşacağız. Tabii bunun dışında bir de özellikle içinden geçtiğimiz enflasyonlu dönemde beklentilerin her sosyal kesimde arttığı gibi geçici tarım işçilerinin fındık toplama yömyeleriyle ilgili beklentilerinde de farklılıklar oluştu. Geçtiğimiz yıllarda özellikle bu enflasyonun yüksek olduğu sürece girilmeden önce Bakanlığın, Tarım Bakanlığı'nın genelgesi doğrultusunda brüt asgari ücretin 30'da birine tekabül eden miktar geçici tarım işçilerinin günlük yevmiye miktarını oluşturuyor. Özellikle bu yıl enflasyonun arttığı süreçte, özellikle son 3 yıllık bu süreçte bu yıl yıl başında brüt asgari ücretin açıklanması, sonrasında geçtiğimiz birkaç yılda olduğu gibi Temmuz ayında revize edilmemesi sebebiyle ve enflasyonun da işte TÜİK'in açıkladığı gibi Mayıs ayı itibarıyla %75'lerde, Haziran ayı itibarıyla %71'lerde seyrettiği bir enflasyonlu süreçte brüt asgari ücreti 30'da birine tekabül edecek olan miktar geçici tarım işçileri tarafından kabul edilen bir yevmiye olmaktan çıktı. Ve bu yöndeki taleplerini gerek bizleri arayarak, gerek fındık üreticilerimizi arayarak ilettiler. Geçmiş yıllarda bakanlığın bu konudaki yasal Kuralı gereği brüt ücretin 30'da biri, asgari ücretin 30'da birine tekabül eden miktar geçici tarım işçilerine ödenmekteydi. Ve bu konuda üreticilerimizle geçici tarım işçileri arasında da fiyat farklılığı, yevmiye fiyatının farklılığı konusunda önemli sıkıntılar yaşanmamaktaydı. Geçici tarım işçileri de brüt asgari ücretin 30'da birini kabul etmek suretiyle özellikle dışarıdan gelen ilimize Doğu ve Güneydoğu'dan gelerek ilimizde fındık toplayan geçici tarım işçileri de bunu kabullenerek geliyorlar. Ancak artan enflasyon sebebiyle özellikle geçen sene Temmuz ayında asgari ücretin tekrar revize edilerek yükseltilmesine rağmen mazot fiyatlarındaki artış sebebiyle